Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir Minecraft bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar modern ev yapımının üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Hemen gerekli olan malzemeleri alacağım arkadaşlar. İlk başta bir tahtayı alıyoruz. Ondan sonra kuvars alacağız. Kuvars neredeydi bu kuvars? Şuradaydı arkadaşlar. Kuvarsımızı alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar cam alıyoruz. Cam. Şu camdan alıyoruz. Olsa kapıyı istediğiniz gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle aldım. Siz istediğiniz gibi alabilirsiniz. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. İniyorum bir aşağı ilk başta. Şu yağmuru bir durdurayım arkadaşlar. Çok fazla şey yapabilir, ses çıkmayabilir. Açık diyelim. Ve olmadı. Bir daha deneyelim. Dur. Hemen açık. Aynen. Oldu arkadaşlar. Duruyor. Dur bir de aynen arkadaşlar böyle güzel. Şimdi arkadaşlar ilk başta şuraya bir sekiz blokluk bir şey dikeceğiz. Hemen sekiz blokluk üç dört beş. Ben sekiz blok dikiyorum arkadaşlar. Siz mesela on blok dikebilirsiniz yani. Ben sekiz blok dikeceğim. Veya on blok dikeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz bloğumuz var. Hemen onu tamamlayalım. Şöyle arkadaşlar hemen e, burayı da aynı şekilde böyle yapıyoruz. Dur. Buraya da aynı şekilde on tane. Arkadaşlar böyle bunu böyle yapa yapa yani bayağı büyüteceğim yani şehir gibi bir hale getirmek istiyorum. Yani siz de inşallah modern ev yapımını sevmişsinizdir. Dur şunu kırıyoruz. Şunu, şunu kırıyoruz hemen. Slime'ları da hiç sevmiyorum ama neyse. Hemen arkadaşlar bunları kırdıktan sonra şöyle yapıyoruz şuradan. Aynen. Böyle buradan da bir sekiz blok gidiyoruz. sekiz blok. sekiz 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 sekiz. Tamam. Dur şuraya da şöyle yapalım. Aynen arkadaşlar oldu burası şimdi. Burada şuraya yine aynı şekilde. Hemen hemen arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık hastayım. Karnım guruldayabilir yani. Hemen şunları şuraya kırayım. Fazla yapmışım. Bir tane. Aynen buraya da bir tane fazla yapmışız. Aynen arkadaşlar. Şimdi elinize bundan alın. Ee, ben meşe tahtası aldım. Siz de e, efendime söyleyeyim başka bir şeyler de alabilirsiniz. E, hemen buraya böyle çıkıyoruz en üst kata kadar. Şöyle. Böyle. Aynen. Böyle çıktıktan sonra arkadaşlar yine böyle çıkıyoruz.
Aynen. Arkadaşlar küçük küçük bir ev yani, siz de yapabilirsiniz ama iki katlı güzel bir ev. Baktım arkadaşlar. Hatta yaptım bir kere. Güzel oldu yani. Hemen buralara. Buraya, burada böyle, buraya da yanlış yaptım. Aynen arkadaşlar, şöyle gözüküyor şimdilik. Şuraya koymayı unutmuşuz. Aynen böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi elinize bu beyaz camı alın. Ondan sonra şuraya şöyle bir balkon gibi bir yer açacaksınız arkadaşlar. Daha evi yapmadık. Şuralarını daha kaplayacağız. Arkadaşlar. Ama birazcık küçük yap. Arkadaşlar ben bir bunu kırayım, olsa geleyim. Çünkü bir tane evin önüne yaptım. O yüzden. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. Yanlış tarafa yaptım. Evin önünü kapatmış oldum arkadaşlar. Hemen sildim. Hem geri geldim arkadaşlar. Şimdi sizle beraberim. Yine yağmur başladı ya. Şu yağmura gıcık oluyorum arkadaşlar. Siz de gıcık oluyorsunuz. Ben de gıcık oluyorum yazın. Aynen. Böyle. Hemen arkadaşlar şuraları dolduruyorum. Ee, hemen bir sabah yapayım. Kendimizi garantiye alalım bir de. Hem hava durumuna girdim ya. Adam hava durumu. Işınlara girdim ya. Gündüz yapacağım arkadaşlar hemen. Hem böyle gözüküyor evimiz şimdi arkadaşlar. Daha arkalarını yapacağız. Daha kaplayacağız arkadaşlar. Ee, merak etmeyin. O konuda şey yapacağım arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Burayı kırıyoruz arkadaşlar. Şundan kıralım bakalım. Yani burayı kırıyoruz arkadaşlar direkt. Buraya beton lazım. Yani beton almayı unutmuşum arkadaşlar. Beton derken yani tahta da olur da ben yine de beton beton gibi bir şey koyuyorum. Veya ben direkt tay, yani bundan koyayım arkadaşlar, hiç uğraşmadan. Yani buraları hemen kaplıyoruz arkadaşlar. Kaplayın, siz de kaplayın arkadaşlar yapıyorsanız. Hemen kapladım arkadaşlar ben. Ee, hemen şuraya geliyoruz. Şuradan şöyle yine cam çekiyoruz. Buradan da. Dur lan, yapamadım. Aynen. Şuraya şöyle yapıyoruz arkadaşlar ve oluyor. Ee, hemen güzel bir şey oldu. Hemen ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ee, şurayı kırın. Şurayı. Yani burayı kırma, kırmayalım. Pardon arkadaşlar, burayı kırılmayacaktı. Hemen arkadaşlar arkaya geçiyoruz. Arkada da yani şöyle şöyle aynen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya böyle Yine aynı on kat. Buraya böyle arkadaşlar, bu bunların havuzu yok. Ee, ilk başta yaptığımın havuzu vardı şuradakinin. Ee, sadece onunkinin olacak arkadaşlar. Daha yapamadım bunun, yani bunların yok arkadaşlar. Ee, İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur bu seriyi arkadaşlar. Yani bir seriye başladık yani bitirmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Yani hemen şuraları bir kaplayayım. İkinci bölüm gelmediyse arkadaşlar atacağım az sonra, bakacağım bir kanala, gelmediyse açacağım. Hemen buralara şöyle yine aynı bir şekilde doldurduk. Aynen bu kadar yeter galiba. Aynen bu kadar yeter arkadaşlar. Hemen gidiyoruz ve buradan da aynı şekilde yapıyoruz. Birazcık evin içi küçük ama arkadaşlar olsun. Yine de güzel bir ev yani. Yakında kendi evimi yapıyorum da gelir. Hemen buraya da bir tane. Arkadaşlar pardon. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Yani çünkü bazenleri yağmur falan yağıyor dışarıda. Dün falan yağdı arkadaşlar. Sesim gelmediyse özür dilerim. Bugün yağmıyor yine de. Yani dışarıdan falan ses gelebilir. Cam açık çünkü. Anam dur lan, ne yapıyorum ben? Hani buralara şöyle kaplayalım arkadaşlar. Buraları da kaplama bayağı zor. Neyse arkadaşlar ben kaplayayım. Evet arkadaşlar kapladım yanlarını, şöyle görebiliyorsunuz. Böyle kapladım bir şekilde arkadaşlar. Hatta oradan ilk başta yaptığım ev gözüküyor birazcığını. Birazcık gözüküyor arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan iniyoruz. Buraya çıkıyoruz yani. Hemen buraya geliyoruz. Burada slime var. Slime'mış. Aynen arkadaşlar buraya kapı açıyoruz. Kapı açtıktan sonra tepeye çıkıyoruz. Tepeye. Tepeye. Tepeyi en son kaplayacağım arkadaşlar. Neden derseniz yani zahmet ya, zahmet ya. Yani birazcık durayım ondan sonra yani. Şunu da bir elmas kılıç alayım da bir öldüreyim. Bu bölüm baya güzel oldu. Hemen bunun yerine al alalım arkadaşlar. Bu, bu da şimdi yarım saat ölmeyecek. Öl lan. Öl lan. Ha. Öldürdüm arkadaşlar. Ee, hemen üst kata çıkalım. Ve buraları kuvars bloğuyla. Dur lan. Yanlış yerden gittim. Kuvars. Kuvars bloğuyla. Kuvars bloğuyla arkadaşlar kapatıyoruz.
Siz de inşallah beğenmişsinizdir. Yani modern ev yapması çok kolay. Aman çok güzel yani. Siz de Minecraft yükleyip şey yapabilirsiniz. Minecraft'ın yeni sürümü bana yüklenmiyordu. Bir şey sildik arkadaşlar Hüseyin Efe'li. Olsa bir baktık yüklendi. Yani onu da yani çözmüş olduk. Ya şu slime sesini hiç sevmiyorum ya. Yanlış yere kırdık slime yüzünden. Hemen. Arkadaşlar bir de bunu nasıl um, yapıyorsunuz derseniz arkadaşlar, um, ben um, yakınlarda bir yere bunun aynısını yapıyorum. Olsa oluyor mu bakıyorum. Olmazsa kırıp başka bir şey deniyorum arkadaşlar. Olduğu zaman da yapıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen böyle gözüküyor. Güzel bir şekilde gözüküyor yani. Buraları kıracağız mı ya? Ben böyle hatırlamıyordum aslında. Şuraları kıralım arkadaşlar. Buraları kıralım, cam koyalım. Aynen buraları şöyle. Ya yine yağmur başladı ya. Ha senin yağmuruna. Hemen aynen buralarda böyle. Böyle gözüküyor. Böyle çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunu bozmayalım. İki blok tamam. Simetri olsun arkadaşlar. Yani simetrimizi bozmayak. Hemen şuralara da aynı iki tane bırakıyoruz burada. Burada böyle. Aynen arkadaşlar. Burada böyle yaptım. Tepesini az sonra kapatacağım. Anam dur lan, o ne? Lan ben de şey yandı sandım ya. Buraya da arkadaşlar yine aynı şekilde buralardan açacağız da içeriye bir direkt ışıklandırma yapak arkadaşlar. Buraya hiç hiçbir şey gözükmüyor yani. Hiç hiçbir şey gözükmüyor. Hiç hiç. Yeni ışık geldi arkadaşlar. Yeni güncellemeyle siz de biliyorsanız yorumlara yazın. Tamam. Bir de şuraya koyalım. Tamam. İş güzel ya. Zaten dışarıdan dışarıya açınca dışarıdan şey gelecek. Hemen buralarda böyle kaplıyoruz arkadaşlar. Siz de, siz de benim yaptığım evleri yapıyorsanız yorumlara yazın. üç tane ev yaptım arkadaşlar şimdiye kadar. Siz de YouTube YouTube'a modern ev yapımı yazarsanız çıkar yani. Örümcekleri de hiçbir şey sevmiyorum ben bu oyunda. Yani yapı yapmaktan başka. Şu canavarları hiç sevmiyorum. Oyuna canavar koymayacaklardı. Siz de öyle mi düşünüyorsanız onu da yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın zaten.
Her şey. Geçen ev zaten geçen video yani şu evi basmışlardı, şu evi. Bizim ilk başta yaptığımız evi. Buraları kaplıyoruz arkadaşlar. Burayı en son kaplayacağım. Şimdi tavanlı kaplamaya geçiyorum. Hemen tavanlı neyle kaplıyoruz derseniz arkadaşlar, bunu da böyle bir şekilde kaplıyoruz arkadaşlar. Hem güzel gidiyoruz şimdilik. Video kaydı de hiç gitmedi yani. Nazar değmesin. Niye öyle bir şey dediysem artık. Yani bir ışık da buraya koyalım arkadaşlar. Çünkü kapanınca, akşam olunca falan burası çok karanlık olur yani. Böyle gözüküyor yani, bir villa gibi. Ama küçük bir villa gibi gözüküyor arkadaşlar, aynen. Şöyle bu da modern ev yani, güzel. Güzel, en büyük lan bu. En büyük bu zaten arkadaşlar. Hemen buraya yapmamıza gerek yok aslında da yani akşam olunca falan. Tamam, böyle güzel. Şimdi alt katta şey yapmaya, anam lan dur. Yanlış şey yaptık. Aynen, bu burayı da yine aynı şekilde. Ama bu sefer arkadaşlar kuvarstan kaplayacağım. Tavanı yine aman aşağıyı. Hemen arkadaşlar ben burayı kazayım geliyorum. Aynen arkadaşlar kazdım yani her yeri. Hemen bir şuralara bir kapı koyayım arkadaşlar. Daha yeni hem kapı, kapının yerine şey koymuşum arkadaşlar. Kum koymuşum. Hemen şuraları şey yapıyorum. Anlamadıysanız arkadaşlar kapı kapının altına kum şey yapmışım, yerleştirmişim. Onu da sildim, kuvars koydum arkadaşlar. Şuraları kaplayalım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Siz de yani bu bu video bayağı kısa oldu arkadaşlar. Yani diğerlerininkine göre. Yani bitti sayılır zaten arkadaşlar. Yani içini yerleştirmesini sadece yani ikinci bölümdeki yaptığım ev, eve yaptım. Yani şu evi yaptım arkadaşlar ve bitti zaten. Şu eve yaptım. İçini yerleştirmesine başka hiçbir şey yapmadım. Oğlum bak, çek git. Çek git ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Hemen şöyle bir şehir, bu şehrin ismini koyacağım arkadaşlar. Diğerki video yani siz de istiyorsanız yorumlara yazın. Böyle arkadaşlar, böyle güzel bir şey yapıyorum. Böyle güzel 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 güzel. Dönelim arkadaşlar. Döndük. Döndük. Çok güzel oldu yani. Hemen şey yapalım arkadaşlar. Diğer video zaten bu şehrin ismini vereceğim arkadaşlar. Bu bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.